Bir hayal kurduk, adına ahiret kazancım dedik. Ve bugün o hayalin tuğla tuğla gerçeğe dönüştüğüne şahitlik ediyoruz. Bu külliye sadece taş ve betondan ibaret değil. Burası iki yüz yetim ve ihtiyaç sahibi yavrumuzun başını sokacağı sıcak bir yuva, ilim tahsil edilecek, on derslikli bir okul ve secdeye varılacak huzurlu bir cami. Sizlerin destekleriyle bu iyilik kalesi yükseliyor. Hep birlikte ahiret kazancım diyerek bugünlere geldik. Rabbim bu eseri tamamlamayı ve içinde yankılanacak dualara ortak olmayı hepimize nasip eylesin. Allah'ım bu yuvaya bir tuğla ile dahi destek olan kardeşlerimizin dünya ve ahiret işlerini kolaylaştır. Darda olanları feraha, hasta olanları şifaya kavuştur. Kalplerimize kamil bir iman, hanelerimize huzur ver. Bizdeki eksikleri al, yerine güzelliklerini ihsan eyle. İmanımızı artır, amellerimizi bereketlendir. Amin.